Sosyal Bilgiler Gezegenine hoş geldiniz. Bugün ticari ilişkilerimizi işleyeceğiz. Küresel bağlantılar konumuzun başlığı altında ülkemizin diğer ülkelerle olan ekonomik ilişkilerini analiz eder kazanımımız. Kaynaklar ve ihtiyaçlar. Ülkemizde iklim ve yer şekillerine bağlı olarak çeşitli tarım ürünleriyle hayvancılık faaliyetleri yapılıyor. Bunun dışında ülkemizde farklı yeraltı kaynakları çıkartılır. Yeraltı kaynaklarına ve tarım ürünlerine bağlı olarak da çeşitli sanayi kuruluşları oluşmuştur. Mal ve hizmetlerin belirli bir değer üzerinden alınıp satılmasına ticaret deniliyor. Ülke içinde yapılırsa bu ticaret iç ticaret. Başka ülkelere satılırsa, ülkeler arasında yapılırsa buna dış ticaret deniyor. Dış ticareti kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Ülkemizden başka ülkelere bir satış söz konusuyla konusuysa buna ihracat. Başka bir ülkeden ülkemize ise alınıyorsa eğer ithalat deniliyor. İthal mal. Dış ticaret. Ülkemiz ürettiği ürünlerle öncelikle kendi ihtiyaçlarını karşılar. İhtiyaçtan fazla olan ürünleri ise diğer ülkelere satarak gelir elde de eder. Bazen de ülkemizde az olan ya da hiç olmayan ürün ve hizmetleri de dış ülkelerden satın alarak karşılarız. İşte ülkeler arasında yapılan bu alışverişe dış ticaret deniliyor. Bir ülkenin başka bir ülkeye mal veya hizmet satmasına ihracat, atmak, ihracat, atmaktan e, aklımıza getirebiliriz. Yani dışarıya vermek anlamında dış satım. Ülkeler ürettiği çeşitli ürünleri ihtiyacı olan ülkelere satarlar. Bir ülkenin mal ve hizmet satması ülkenin gelişmesinde önemlidir. Peki yurt dışına sattığımız, ihraç ettiğimiz ürünler nelerdir? Türkiye yurt dışına beyaz eşya, demir çelik ürünleri, mobilya ürünleri, incir, kayısı fındık, makine parçaları, tekstil ürünleri, motorlu taşıtlar gibi bir takım ürünler satıyor. Bunun yanında son dönemde yazılım sektöründe gelişmesiyle birlikte yazılımla ilgili de atılımların olduğunu görüyoruz. Daha yenice birkaç gün önce bir nokta sekiz milyar dolara bir oyun, mobil uygulama oyun, oyun uygulaması Amerikalı bir şirkete e, satılmış durumda. Yani şunu anlıyoruz. Bunların dışında bu gibi gelişmeler de yaşanıyor. Bor, krom, bakır gibi yeraltı kaynaklarını da satıyoruz. Türkiye'nin İstatistik Kurumu'na baktığımızda, Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin on yedi verilerine baktığımızda demir, çelik, giyim, kıymetli taşlar, mekanik cihazlar bakın en az, motorlu kara taşıtı ise en fazla geliri getiren gruplar içerisinde yer almış. Peki dış alım, ithalat ne? Ülkemizde olmayan ya da yeterli seviyede olmayan tarım ürünleri, yeraltı kaynakları ve mamul ürünler başka ülkelerden satın alıyoruz.
Gene burada da en fazla dış alım yaptığımız ülkeler var. Burada en fazla dış satım yaptığımız ülkeler var. A B D, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri, İngiltere ve Almanya. En çok ihracat yaptığımız ülkelerin sıralaması üretim durumu, pazarlama, siyasi durumlarına göre değişiklik gösterebilir. Burada e, diğer ülkelere göre Almanya'nın bir adım öne çıktığını görüyoruz dış satımda. Bizim yani satış yaptığımız ülkeler içerisinde Almanya'nın bir adım öne çıktığını görüyoruz. Neden peki e, Almanya önemli bir ülke? Çünkü Almanya'da akrabalık bağlarımız bulunan e, çok fazla Türk var. O yüzden de Almanya ile ilişkilerimiz bu noktada daha iyi dış satımda. Bir ülkenin başka bir ülkeden mal ve hizmet almasına ithalat deniyor. Üretemediğimiz ya da üretimimize yetmeyen ürünleri dıştan satın alıyoruz. Gelişmemiş ülkelerde üretim az olduğu için ithalatları yüksek oluyor. Yani gelişmiş ülkeler daha çok e, satış yaparken ya da şöyle söyleyeyim, gelişmiş ülkeler ham madde gibi temel ürünleri alıp onları işleyerek satıyorlar. Gelişmemiş ülkeler ise üretim ülkelerinin az olduğu için ithalatları da yüksek oluyor. İthal ettiğimiz ürünler neler peki? Aldığımız kıymetli taşlar, ham petrol, doğalgaz, tropikal ürünler, mekanik cihazlar, elektrikli cihazlar, motorlu taşıtlar, eczacılık ve tıbbi ürünler. Mesela bu son koronavirüs salgından dolayı işte e, Türkiye'de birçok firma işte maske üretti. Maske üretimi, e, üretilen maskeler başka ülkelere satıldı. Aynı şekilde e, bizim ülkemizde olmayan bazı tıbbi aletlerin de alındığını görüyoruz. Hem ithalat hem ihracatın içerisinde yer alabiliyor bunlar. Peki en fazla ne alıyoruz? Mineral yakıtlar yeşil renkte göstermiş. Bakın en fazla onu aldığımızı görüyoruz. Peki bunlar ne? Petrol gibi, doğalgaz gibi ürünler. Bunun dışında mekanik cihazlar, elektrikli cihazlar, mesela bir telefon, e, gene araçlar, kıymetli taşlar, motorlu kara taşıtları, e, araba. Bunlar bakın çok fazla aldığımız ürünler içerisinde yer alıyor. Peki yıllara göre karşılaştırdığımızda iki bin on birde ihracat yani sattığımız yüz otuz dört, aldığımız ithalat ise iki yüz kırk milyar dolar civarında. iki bin on iki yüz elli iki milyar dolar satış, iki yüz otuz altı milyar dolar aldık, aldığımız ürünler. iki bin on üç yüz elli bir milyar dolar, iki bin on dört yüz elli yedi milyar dolar, yüz kırk üç milyar dolar, yüz kırk iki milyar dolar, yüz elli yedi milyar dolar iki bin on yedi yılında. E, ithal ettiğimiz ürün ise iki, iki yüz otuz üç milyar dolar. Peki burada bir soru karşımıza çıkıyor. Ülkemizin ihracat ve ithalat grafiğine baktığımızda ithalatımızın daha fazla olduğu, sürekli fazla olduğu görülüyor. Ülkemizde dış ticaret açığı meydana geliyor. Bu şu demek, sattığın ürün aldığın üründen daha az ise cebinde bir açık meydana gelir, borç artar.
Yerli malı kullanarak ithalatı azaltmalıyız ve ürünlerimizin kalitesini artırmalıyız. Yani kendi ürettiğimiz ürünlerin kalitesini artırmalıyız. Bu şekilde dış e, ticaret açığını vermeyip fazla verebiliriz ki bu da zenginleşmemiz demek. En çok ithalat yaptığımız ülkeler, yani dış alım yaptığımız ülkelere baktığımızda ilk sırada Çin'in olduğunu, ikinci sırada Almanya, Rusya gibi ülkelerin olduğunu görüyoruz. A B D, İtalya geliyor bakın. Çin her alanda üretimi çok fazla yaptığı için oradan en fazla ithal ettiğimiz ürünler var bakın. En çok ithalat yaptığımız ülkelerin sıralaması, üretim durumu, pazarlama ve siyasi durumlarına göre değişiklik gösterebilir ama Almanya iki durumda da önemli bir ülke olarak karşımıza çıkıyor. Rusya'dan peki bu kadar ne alıyoruz? Evet, doğalgaz e, en önemli kalemimiz Rusya'dan aldığımız ürünler içerisinde. A B D'den gene e, savaş için e, silahlar, mühimmat, bunun yanında işte e, birçok bilinen teknoloji firmaları, bunlar A B D'den aldığımız ürünler içerisinde yer alıyor. İhracat ve ithalat oranlarımıza baktığımızda açığın, ülkemizin ihracat ve ithalat daha fazla e, ithalatımızın fazla olduğunu görüyoruz. Bu da e, dış ticaret açığının vereceğimizi söylemiştik. Dış ticaret açığını azaltmak için ne yapmamız gerekiyor peki? Bir, yerli malı kullanarak ithalatı azaltmalıyız. Yani aldığımız ürünleri azaltmalıyız ki bu noktada e, ülkemizin yaptığı bir takım çalışmalar var. İki, ülkemizde üretilemeyen ürünlerin üretimini yapmalıyız. Yani bizler şu anda artık Türkiye'de artık gelişmekte ve gelişme, gelişmiş ülkeler grubuna adım atmaya çalışan ülkeler grubundayız. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Ee, hiç üretim yapılmayan ürünler de ne yapılmalı? Türkiye'de üretilmeye başlanmalı ve kalitesi artırılmalı. Ürettiğimiz ürünlerin kalitesini de artırmalıyız. Reklam, tanıtım, pazarlama ile ürünleri yaban, e, yabancı ülkelere ne yapmalıyız? Tanıtmalıyız. Evet. Ülkemizin daha önce ithal ettiği ürünleri ihraç etmeye başlaması geliştiğinin göstergesidir. Yani aldığımız ürünleri, daha önce aldığımız ürünleri ihraç etmeye, yani satmaya başlamamız geliştiğimizin göstergesi midir? Evet. Bir ülkenin başka bir ülkeden mal ve hizmet almasına ihracat denir. Almak. Yanlış. İhracat, yani satmak, ihraç etmek. İhracatın ithalattan fazla olması durumunda dış ticaret açığı verilir. İhracat, satış, ithalat, alım. Satılan alınandan fazlaysa dış ticaret açığı verilmez. Dış ticaret fazlası olur ki bu da zenginleşmek demek. Bazı ülkeleriyle kültürel ve tarihi yakınlık dış ticaretin gelişmesini sağlamıştır. Evet, doğru. Ülkemiz kendi kendine yeten bir ülkedir. Yani hiçbir şey almıyoruz.
Ham madde ithal edip sanayi ürünü ihraç eden ülkeler gelişmiş ülkedir. Yani ham madde ithal etmek, satmak, satıp sanayi ürünü ihraç eden, pardon, ham maddeyi alıp sanayi ürünlerini satan bir ülke gelişmiş bir ülkedir. Ham maddeyi alıyor, mesela demiri alıyor, işleyip satıyor. Gelişmiş bir ülke midir? Evet, doğru. Aşağıdakilerden hangisi en çok ithal ettiğimiz ürünler arasında yer almaz? İthal etmek yani almak. Hangisini almayız? Fındık, muz, araba, ilaç. Evet, fındık dediğinizde duyar gibiyim. Dünyada ilk sıralardayız. Aşağıdakilerden hangisi en çok ithalat yaptığımız ülkelerden birisi değildir? İthalat yani dış alım. Yunanistan, Rusya, Almanya, Çin. Evet, Yunanistan. Evet. Yunanistan doğru cevap olacak. Burada bir yanlışlık olmuş. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin ihracatında dış satım önemli bir yeri olan ürünlerden biridir? Dış satımında önemli bir yeri vardır hangisinin? Evet, incir dediğiniz duyar gibi. Aydın'da yetişen incirler satılır. Türkiye'nin dış ticaret açığının fazla olmasında hangileri etkili olmamıştır? Dış ticaret açığı olabilmesi için sattığımızın aldığımızdan az olması lazım. İthalatın ihracattan fazla olması. Evet. Ama bize etkili olmamıştır soruyor. Bir olmayacak o zaman. A şıkkı gitti. Tarımsal ürün ihracatının az olması. Hizmet ihracatının hızla artış göstermesi. Evet. A diyenler ve C şıkkı doğru cevap. Neden? Tarımsal ürün ihracatının yani satımının az olması veya çok olması tabii ki önemli ama evet, çıkmış sorulara bakıyoruz. Seviye belirleme daha önce e, yapılan devletin yaptığı sınavlardan bir tanesi. iki bin on yılında çıkan bir soru. Haritada Türkiye'nin iki bin altı yılı ithalat ürünlerine ait giderler gösterilmiş. Bakın buna göre ithalatta hangisinin payı daha yüksektir? Direkt zaten vermiş bakın burada. İthalat hangisi hangisi daha fazladır diye sormuş. Evet.
Sanayi ürünleri dediğinizi duyar gibiyim. kırk altı milyar dolar. Bursluluk sınavında çıkan bir soru. Türkiye aşağıdaki ülkelerden hangisiyle daha fazla ticaret yapmaktadır? Evet, Almanya. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin ihracatına daha fazla paya sahiptir? İhracat yani satım, sanayi ürünleri, orman ürünleri, deniz ürünleri, madenler. Hangisi ilk sıralarda? Evet, sanayi ürünleri. Ülke içinde üretilen malların yine ülke içinde alınıp satılmasına ne deniyordu? Ülke içinde alınıp satılması yerli ürünlerin. Evet, iç ticaret. Bir ülkenin başka bir ülkeye mal satmasına ne deniyordu? Mal satmak yani atmak, ihraç etmek, ihracat. Bir ülkenin ihtiyacı olan ürün ve hizmetleri başka ülkelerden almasına ne deniyordu? İthal etmek yani almak. Bir ülkede ihracat oranının satımın ithalat oranından az olmasına ne denir? Dış ticaret açığı. Bir dahaki dersimizde ülkemiz üzerinden geçen petrol ve boru hatları konumuzdan bahsedeceğiz. En güzel günler sizinle olsun. Sosyal Bilgiler gezegeninden ayrılmayın.